Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerim Bey, görmüş olduğunuz gibi Juventus'a transfer olduk. Arkadaşlar çıldırdım, yemin ediyorum deli oldum. Artık ya bak final yapacağım, az kaldı, bu kariyeri final yapacağım. Abi öyle bir bunalıma sokuyor ki insanı, yok böyle bir saçma kariyer olayı ya. İlk maça geliyorsun, iyi dinleyin şimdi burayı. Abi 4. bölümdü değil mi benim en son çektiğim bölüm, yanlış hatırlamıyorsam. Abi ondan sonra 2 hafta geçti. 2 hafta o kariyer bölüm, anasını satayım, yok böyle bir şey. 2 hafta boyunca 6 kere falan oyuna girdim böyle bir gün arayla. Abi manyak sıkıcı olmaya başladı. Yeni takıma transferimi istiyorum. Adam beni oynatmıyor çünkü bakın. Bildirimlerde silmiştim ama duruyorsa. Bakın en son şunu söylemek istiyorum. Ben çok takım değiştirdim. Gerçekten çok takım değiştirdim. En son Fenerbahçe dedim. Fenerbahçe'den neydi lan o? KRG Genç diye bir takıma transfer olmuştum. Sonra Paris FC'ye transfer oldum. Şimdi Juventus'tayım. Anasını satayım. Arkadaşlar. Fenerbahçe'de oynadık biraz. En son Helves'taydım. Helves'tan sonra iki takım değiştirdim. Aynı sebep ha. Hiçbir başka sebep yok. Lan giriyorum. İlk maçımız. Golümüzü atıyoruz evvelallah. Kazanıyoruz maçı. Kerim ilk maçta çok müthişti. İkinci maça geçiyorum. İdare eder oynuyoruz. Çok fazla şey yapamıyoruz. Üçüncü maçı kazanıyoruz. Hep böyle oluyor. Hiç farklı bir şey olmuyor. Gene kazanıyoruz. Dördüncü maç bittikten sonra dördüncü maçı kaybediyoruz. Kerim senden pek memnun değilim. Seni ilk 11'e almayacağım. Yedeklerde de olmayacaksın. Yemin ediyorum 2 haftada her gün, her gün diyorum. 2 hafta boyunca hep bunu gördüm. La abi bu kadar saçma bir şey olur mu? İlk maçta müthiştin, harikasın. İkinci maçta tamam idare edersin. Üçüncü maçta olmadı böyle. Dördüncü maçta yani ben sürekli olarak aynı performansı sergileyemem zaten. Ya bunu beklemesi çok saçma oyunun. Neyse hemen maça geçiş yapalım. Juventus'ta ilk maçımıza geçiş yapalım. Her bölümde bakın size net bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? 10. bölümde final yapacağım. Şu an aklıma yattı. 10. bölümde final yapacağım. Bilginiz olsun. Bu kariyeri bitireceğim ve teknik direktör olarak yeni bir kariyere başlayacağım. Kendim oynatacağım.
10. bölüm final bölümü olacak arkadaşlar. Bu kariyerin bu şekilde devam ederse. Belki de daha erken de final yapabilirim ama şu an kararım 10. bölüm. Çünkü devamlı aynı şeyi görmekten çok sıkıldım. Yani ben sürekli olarak aynı performansı sergileyemem. Zaten 4-5 bölüm gördünüz. Yapay zekalar o kadar saçma oynuyor ki. Tam bazen gol atıyorlar ama salak saçma şeyler, neyse. Hadi bakalım. Biraz kasacak. Her zaman böyle oluyor. Bizim hep 6.5'un üstünde mi performans sergilememiz lazım? İmkansız oğlum. İmkansız. Ben niye sağ Oğlum ben niye sağ orta saha oynuyorum? Ben manyak mısınız lan ben? Bu bizim eski takım değil mi lan? Halles miydi? Halves miydi? Öyle bir şeydi. Sanırım aynen galiba o. Hatırlayamadım şu anda da. Şimdi bak iyiydik. İyiydik yani. Pislik yapmasın o. Şimdi merak ettiğim bir şey var. Bir daha transfer isteyeceğim. Niye bir daha transfer istiyorum biliyor musun? Çünkü gene aynı şey olacak arkadaşlar. Bu sefer Paris gelirse güzel olur ya. Mbappe'yi görürüz belki. Hadi bakalım. Bundan sonra öyle yarım saatlik falan kariyer beklemeyin benden. Taş çatlasın 15-20 dakikalık kariyer çekeceğim. Bilginiz olsun. Çok sıkıyor. Gerçekten çok sıkıyor. Bu arada oğlum ne kadar saçma lan. Az önce 15 giyiyorduk. Şimdi 24 giyiyoruz. Hocam öldüm, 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 öldüm. Ne kadar saçma lan bu. İlk giydiğim forma 15 ise şu an nasıl 24? Ben onu anlamıyorum. Ya full time 15'te durayım ya da full time 24 giyeyim ilk geldiğim gibi. Öyle iş olmaz olsun ya. Ver bana. Düz. Aa, direkt olmasın o. Orta aç. Tamam güzel. Belkem. Senin kafana sıçayım. Keseceğiz buraları kardeş. Abi takım oynamıyor ki performansımızı gösterelim. Adamlar oynamıyor. Oynasalar aradan biz de bir fırsat bulup o performansı sağlayacağız. Hurricane mi lan o?
Deli etti ya beni. Al. Al. Ondan sonra teknik direktör bizden performans beklesin. Teknik direktör önce takımına bir uyarı yap. Adam akıllı oynasın. O gol de benim golümdü. Sen pok. O ne lan? Ne kulübünden ya, yürü git senin ne teklifine kabul edeceğim. 80 bin euroya zaten ben buraya gelmişim. Sen ne diyorsun be? Atarsın Vilojovic. İşte bu. O güzel bak. Bunu bir önceki maçta da yaptım. Salak salak yapamadı. Gör beni çocuk adam. Gördün mü beni çocuk adam? Herkes adam olacak, akıllı olacak. Benim sabrımın sınırını taşırmayacak. Temiz şut. Hocam. Maçı bitir hocam. Nasıl kayamazsın? Ebesinin örekkesine göndermeyeydin iyiydi. Sıkıntı yok, 2-1 öndeyik. Hadi hocam. Kaleci niye çıkıyorsun? Kaleci çıkmayacaksın. Sen kalede duracaksın ki topu tutasın. Ver bana. Ama bana versen belki atacağım. Niye böyle hareketler yapıyorsunuz? Haydi çocuk kadar. Tamam. Haydi. Aa, karşımızda Çalhanoğlu var lan. Yeni fark ediyorum. Ve maç bitiyor. Şu an kayıt 20 dakika. Sizler bir 12-13 dakikalık bir video izliyorsunuz şu anda. Kupayı kazandık. Kazandık. Maçın adamı olduk sayılır. Bir transfer isteğimiz vardı. Bakalım. Transfer olayımız gelecek mi? Yok kardeşim, ben buna gitmem.
Arkadaşlar bölümün sonu diyelim. Yani birazcık eğlendim, birazcık sinirlendim. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi ben 10. bölümde final yapmayı düşünüyorum. Muhtemelen bundan sonraki bölümlerde takım full olarak değiştireceğiz. Yani ben arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. Bu iki haftada yaklaşık 4 tane video çektim FIFA'da. Yani atmak adına. Bu 4 videoda da hep aynı şey oldu. O yüzden atmadım zaten. Eğer ki bu sıklıkla devam ederse bu 5. mi 6. bölümünde bilmiyorum, videodan sonra bakarım. Bu saçmalık devam ederse muhtemelen 7 ya da 8'de direkt final yaparım. Ona gitmez yani. Bundan sonra da video denemelerimde gene aynı saçmalık olursa, performanstan saçmalık yaşarsak gene yeni bölümlerde muhtemelen takım değiştirdiğimi göreceksiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.